Hadi oğlum. Hoppa. Hoppa. Erdem, aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma. Git kay, git kay, haydi. Haydi git kay, haydi. Git kay. Kaysana. Aferin benim oğluma. Aferin. Anneannesi bak. Düşersen oradan. Güle güle oraya bak.
Nereye?
Düşer oradan. Güle. Hop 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 hoppa. Ha git bir de zıpla zıpla zıpla. Git de zıpla. Efendim.
Tuvalet var mı? Ben çok sıkıştım.
Üstte var Güle.
Üstte ha nereye?
Bayanlarım var, üste çık. Ama tek de çıkma ya.
Kaçıncı üst?
Bir üst.
Abra mı?
He he he. He he. Tamam ha, bu değil tamam. Tamam.